Buyurun.
Nerelisiniz?
Erzurum.
Ben de Rizeliyim. Yılmaz Bey'in akrabasıyım. Rize'den yeni geldim.
Aman. Onun da akrabaların sonu yok. Biri gidiyor öbürü geliyor. İllallah dedik be. Geç geç.
Ne haber bacanak? <laughs> Kulaklarının pası silindi mi ula?
<laughs> Eğer kulak kaldıysa silinmiştir.
Evet, doğru söylüyor. Bırak ulan sen de yalamalı.
Aha, bizim uşaklar da geldi. <laughs> Gelin uşaklar. <laughs> Uşaklar bir tane Erzurum'dan ince bir hava çalın da kulaklarımızın pası açılsın.
Hemşerim sen nerelisin?
Esas sen nerelisin?
Sen ne haber ya? Belli olmaya mı? Ben Rizeliyim.
Ha, ben de Erzurumluyum kardeş.
Allah hani sen Rizeliydin.
Meftun sen ne arıyorsun burada? Bu kıyafet de ne?
Şey, ben siparişe çıktım da bir isteğiniz var mı diye soracaktım. Onun için geldim.
Hani sen Yılmaz Bey'in akrabasıydın?
Müstakbel akrabası olduğum doğru aslında. Kızını Allah'ın emri peygamberin kavliyle alırsak otomatikman akrabayız.
Oğlum sırıtacağına cevap versene. Akrabamız olduğunu mu söyledin?
Yok Emine Hanım, şaka yaptım. Ben bir isteğiniz var mı diye soracaktım da görünüşe göre yok. Ben kaçar.
Ya Fundacığım, şu yeni patronlara köylü möylü dedik ama vallahi senden de benden bile zevklilermiş.
Evet.
<laughs> Bak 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 bak, lokantamız çiçek gibi oldu, çiçek.
Bence de eski halinden bin kat güzel oldu. İnşallah burası böyle müşteriyle dolar taşar.
Var mısın ulan? İkimiz de oynayalım. Sen Erzurum'dan, ben Karadeniz'den.
E, oynamasını oynayaksa yani durup dururken niye oynayacak ki?
Durup dururken değil. Aha sana bir teklif. Hangimiz fazla alkış alırsa o kalsın, öbürü doğru memlekete.
<laughs> Demek ki en sonunda İstanbul'dan gitmeye karar verdin. <laughs> Ben de tam senin ne kadar kalın kafalı, laf anlamaz inatçı biri olduğunu düşünürdüm ki... senin bu kararından sonra dedim ki çok akıllı bir adam.
Allah Allah.
Ciddi değilim. Oynamamıza da gerek yok. Zaman kaybı. <laughs> İyi, nasıl olsa kaybedeceksin. Sen en iyisi direkt otogara git, İlk kalkan otobüse bilet al, doğru Rize'ye. <laughs>
Aynı şeyi ben de sana diyecektim.
Deli misin, benim ne işim var Rize'de?
Ya seni zaten kapıdan içeri sokmazlar. Lafı tersinden anlama. Erzurum'a git diyelim, Erzurum.
Ben kendimden eminim.
Ben de eminim.
Eğer eşit alkış olması durumunda jüri üyesi Şahin'den Tayyar olsun.
Tamam ulan, kabul. Bana bakın. Eğer benim hakkımı yerseniz var ya, içinizde boğarım ha.
Hop hop. Ele elinden kolundan jüri üyelerini tehdit etmek yok.
Bırak bu işleri, ne tehdidi? Ben sadece bir hatırlatma yaparım.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Biz zaten jürilik işlerine çok objektifiz canım.
Evet, biliyorum. Hatta ya.
Ha.
Objektif ne lan?
Bırak, hadi düşün peşime bakalım, yürüyün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.